Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber soru cevap oyunu oynayacağız. Bilemeyenin kafasına bunu patlatacağız. <laughs> Evet, haydi geçelim.
Evet, şimdi sıra o zaman soru cevaba geldi. Şimdi önce kime soralım? Taş kağıt makas oynayın.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben bildim.
Evet, şimdi soruyorum. En sevdiğin yemek ne? Senin değil.
Yok. Ha, en sevdiğin yemek mi?
Bildin mi? Bildi mi? Bilemedim mi?
Yemek.
En sevdiğin yemek ne?
Yaprak sarması.
<laughs>
Arkadaşlar bu en güzel, en büyük şey ki o. <laughs> Ay. Şöyle vurmak isterdim ama kafası yarılır diye korkuyorum. Evet. Müsaadenizle kalkacağım. Biraz da bana patlayacak ama olsun, gene de olsun. Şöyle saracağım.
Ne oldu öyle?
Hep bana geldi bu, ne oldu? Ya ama bunu kabul etmiyorum.
<laughs> Hevesli hevesli kalktıydı.
Evet.
Şimdi sen onun en sevdiği yemeği söyle.
Yani genelleme olarak çikolata tarzı da olabiliyor orada.
Hayır, yok yok. Yemek.
En sevdiği yemek.
Yemek bu abur cubur.
Bana versen yer bu.
Abur cubur değil.
Hayvan eti yemez. En sevdiği yemek Burger King.
Hayır.
Ne?
Tavuklu börek.
Aa.
Tavuklu börek mi?
<laughs>
Onu nerede buldun ya? O çok büyük yasak.
Oo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ano. <laughs> İçime girdi.
Sana vallahi iyi attı.
Sorun.
Evet, sıradaki soru geliyor. En sevdiğin renk nedir?
<laughs>
<laughs>
Siyah.
Bilemedim.
Ha, ne?
Mavi.
Ya yalan ya.
Gerçekten.
<laughs>
Mavi tişörtüm var orada, göster. <laughs> Hayır. <laughs> Oyun bozancılık yapıyor. Hayır. Bak yemin olsun ki buraya geldikten sonra renklerim değişti. <laughs> Hayır.
Hayır, siyah. Siyah mısırgın.
Siyah yok.
Siyah mısırgın.
Bir. Hayır.
Mısırgın.
Ciddi söylüyorum. Sen de patlatmak için ya. Bir saniye.
Tamam arkadaşlar oldu. Bu bak ben doğru söyledim sana oldu.
Ama bunu sen yapıyor.
Hayır. Mavi seviyorum.
Peki Ersan'ın en sevdiği renk ne?
Kırmızı. Tipe bak. Donu bile kırmızı.
Bilemedim. Bilemedim. Bilemedim.
Yok ya.
Kırmızı değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Beyaz.
Ananı avradım. Ben anlamadım, iki kere bana patlatıyor. Niye böyle bir şey oluyor? Abi çok mızıkçı oluyor yani insanlar, oynamayın oyunu bak. Bir dakika. Oley. Arkadaşlar. Bir dakika lütfen kapatma. Bekle kalkma lütfen. Arkadaşlar sonuç bu. Çok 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 çok.